Efendim şimdi Ayasofya ile ilgili tartışmalar sürüyor e, malumunuz. E, bununla alakalı Saadet Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Abdullah Sevim'den çok anlamlı bir çağrı geldi. Onu hemen ekranlarınıza getirelim ve okuyalım. E, sosyal medyada paylaştı Abdullah Sevim bunu. Ayasofya açılsın da kim açarsa açsın. Ayasofya açılsın da neden açılırsa açılsın. Abdestimizi aldık, bekliyoruz. Buyursun ilk namazı da Cumhurbaşkanı Erdoğan kıldırsın. Gerçekten e, çok duygu yüklü geldi bana bu mesaj. Abdullah Sevim tarafından, Doktor Abdullah Sevim tarafından paylaşıldı sosyal medyada. E, gerçekten çok enteresan ve anlamlı. E, bu gerçek olur mu? E, ve Ayasofya açılır mı? Cami olarak, topyekün bir cami olarak açılır mı? Türkiye buraya doğru gidiyor mu? E, gerçekten bu çok önemli. Tekrar okuyor, okumak istiyorum. Abdullah Sevim'in sosyal medyada paylaşmış olduğu mesajı. Ayasofya açılsın da kim açarsa açsın. Ayasofya açılsın da neden açılırsa açılsın. Abdestimizi aldık, bekliyoruz. Buyursun ilk namazı da Cumhurbaşkanı Erdoğan kıldırsın. Gerçekten çok anlamlı bir çağrı bu. Abdullah Sevim tarafından, Saadet Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Abdullah Sevim tarafından e, gerçekten e, insan e, bu noktada duygulanmıyor değil. Umarız bu en kısa zamanda vuku bulur ve Ayasofya cami olarak yeniden yıllar sonra tekrar aslına rücu eder aslına ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da Sayın Abdullah Sevim'in de buyurduğu gibi inşallah namazı da bizzat kendisi kıldırır. Bakalım neler olacak Türkiye'de. Şimdi efendim liselere geçiş sınavı.